Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. DC'deki Lobo videosundan hemen sonra Invincible videolarına hızlı bir dönüş yaptık ve videomuzun karakteri Zandale Randolph, yani Bulletproof. Bu karakter şu an için pek ön plana çıkmış olmasa da dizinin ilerleyen sezonlarında kendisini daha iyi gösterecektir diye düşünüyorum. Hani videoda güç kuvvet kısımlarına da bahsedeceğim. Ondan sonra muhtemelen siz de aynı şekilde düşüneceksinizdir. Bildiğiniz üzere Invincible dizisi ufak tefek değişiklikler yapsa da çizgi romana çok yakın bir şekilde ilerliyor. Videodaki içeriklerde çizgi roman içeriği olacağından dolayı dizinin gelecek sezonlarıyla alakalı spoiler niteliği taşıyan içeriklerden bahsediyor olacağım. Onu önce bir söyleyeyim, sonra da Çağrı ayıp etti olmasın. Bu arada Hüseyin Demirtaş'tan da bir süper teşekkür var. Desteğin için çok teşekkür ederim. Kesene bereket diye de söylemiş olayım ve konumuza geçecek olursak. Karakterin gerçek adı Zandale Randolph. İlk görünüşü Invincible çizgi roman serisinin 9. sayısında gerçekleşti. Yaratıcıları da Robert Kirkman ve Ryan Ottley olarak geçiyor. Bu eleman şu an için Bulletproof olarak biliniyor. Ancak nasıl spoiler uyarısını yaptığım için rahat rahat söyleyebilirim. Karakter bir dönem Invincible ismiyle de anılmıştı. Hatta bu konuyla alakalı videonun sonunda sizden ben bir ricada bulunacağım. Onu da şimdiden söylemiş olayım. İlk göründüğü çizgi romanda öyle çok majör bir olayı yok kendisinin. Hatta şöyle söyleyeyim. Guardians of the Globe'un yeni genç olan ekibi Lizard League adlı ekiple karşılaşmış. Onları yetkililere teslim ettikten sonra süper kahramanların toplandığı bir yer var. Oraya gelmişler. Bulletproof da oradaki isimlerden bir tanesi. Mark ve Robot Bulletproof'un yanından geçiyor. Hani karakter konuşmuyor bile burada. Daha sonraki çizgi romanlarda etkileşime girme durumları da başlıyor tabii ki. Karakterin origin hikayesi ise Invincible'ın 97. sayısında anlatılıyor. Bu elemanın aile arasında sıkıntıları var. Kendi tarafında tabii ki. Normalde iki kardeşler. Annesi ve babası bir tanesine yürü ya oğlum diyerek hareket ediyor. Diğerinde biraz daha saldım çayıra hadi hayırlısı diyerek hareket ediyor. Bir gün de televizyonda oğullarının kolunun kırıldığı haberini görüyorlar. Oğlu da tamam diyor, artık her şeyi anlatmanın vakti geldi diyor ve karakter origin hikayesini ifşalamaya başlıyor. Şimdi bu çocuklar aslında ikiz kardeşler. Bizim oğlanın adı Zandale, ikizinin adı Tyrone. Tyrone gerçekten çok akıllı, zeki, bilim insanı olarak kendisini gösteriyor. Hani robot teknolojisiyle uğraşıyor, okulu için burs alıyor. Hani komşunun çocuğu diye sürekli örnek gösterilen bir eleman vardır ya. İşte Tyrone tam olarak o çocuk olabilir. Zandale da resim yapıyor, karı kız peşinde koşuyor. Hani kendi kafasına göre takılıyor, öyle söyleyeyim. Zandale'ın anlattığına göre kardeşinin bir tane zayıf noktası varmış. Şöyle ki herif süper güçlere karşı, süper kahramanlara karşı takıntılıymış. Eleman kariyerinin bir noktasından sonra sadece süper güçlere sahip kahramanları, kötü adamları incelemeye başlamış. Bir gün de iki kardeş beraber mutfakta oturmuş bir şeyler içerken Zandale hafif hafif baygınlık hissetmiş ve sonunda masaya düşüp bayılmış. Gözlerini açtığında bir şekilde bir yere bağlanmış ve karşısında kardeşinin yaptığı ekipmanlardan bir tanesini görüyor. Tyrone'un buradaki amacı şöyle. Eleman uzun süredir zaten kendisine süper güçler verebilecek bir ekipman yapmaya çalışıyormuş. Bir sürü şeyi denemiş, bu ekipmanı yapmış sonunda, ancak bunu kendi üzerinde denemeden önce genetik olarak aynı olan kardeşinde de kullanmak istemiş. Hani eğer yanılma payı gibi bir durum varsa Tyrone sıkıntıyı ben çekmeyeyim kardeşim çeksin diye düşünüyor. Ancak işleri planladığı gibi ilerlemiyor. Makine Zandale'a güçleri vermiş ama kardeşi bu süreçte küle dönüşmüş. Annesi ve babası için siz zaten onu benden çok daha fazla seviyordunuz. Bunu diyor kimseye anlatamadım o yüzden, çünkü hal böyleyken buna siz dahil kimse inanmazdı. O yüzden onun gibi davranma fikri aklıma geldi diyor. Sonuçta Tyrone vaktinin çoğunu çalışarak sizden ayrı geçiriyordu. Doğru tercih miydi? Öyle olmadığının farkındayım ancak başka seçeneğim yoktu diye anlatıyor karakter. Sonraki birkaç yıl içerisinde de sahip olduğu güçleri kullanmayı öğrenip insanları kurtarmaya başlamış. Bu iş sırasında ebeveynlerine Tyrone'un Bulletproof'a dönüştüğünü söylemek Zandale için daha inandırıcı bir bahane olarak gelmiş. Çünkü bu kahramanlık mevzularından dolayı Tyrone'un meşgul olması ve o yüzden ebeveynleri çok da fazla görmemesi, ziyaret etmemesi gerekiyor. Yani karakterin gerekçeleri bayağı sağlam burada. O olaydan beridir de karakter hem Tyrone için hem de kendisi için iki tane farklı hayat yaşamaya başlamış. Bir de hayatı boyunca ailesinin kendisinden esirgeyip ikiz kardeşine gösterdiği sevgiyi görünce aynısının kendisine de gösterilmesi elemanı bayağı motive etmiş. Ama ailesi bu anlatılanlardan sonra Zandale'ın beklediği gibi bir tepki vermiyor. Hatta tam aksi şekilde karakteri kardeşini öldürdü diye suçlamaya başlıyor. Şimdi biz polisi arayacağız, sen kardeşini katlettin, polisi arayacağız, sen hapse tıkacaklar, bu yaptığın yanına kar kalmayacak, yeterince iyi kaçabildin bu işten diye bağırmaya başlıyor. Ve bir anda her şey çok hızlı yükseliyor orada. O endamede de Zandale'ın sevgilisi kadını susturmak için kafasına tavayla vurup kadının beyninin pekmezini akıtıyor orada. Baba da hemen tabii orada karısını tutmaya çalışıyor. İyi misin, has mısın, bir sıkıntın var mı diye bakıyor ona. Öldüğünü görünce bu defa karısının katiline dönüş yapıyor hemen. Zandale'ın sevgilisinin üzerine atlayıp kroşeyle kadını yere düşürüyor. Sonra da üzerine çullanıp öldün sen, öldüreceğim seni diye bağırmaya başlayıp boğazını sıkıyor kadının. Orada da Zandale babasının başını tutup çekince herifin boynunu kırıyor ve herif bir şeyleri düzelteyim diye çıktığı bu yolda anne ve babasının katili haline geliyor. Devamında da bu olaya kaza süsü verme adına ebeveynlerini bir tane arabaya yerleştirip uçurumdan aşağı fırlatıyor. Ardından hızlı bir şekilde cenazeleri yapılıyor ve karakter bir şekilde bu yükünden kurtulmuş oluyor orada. Burada ailesi yanlış tepki verdi diye düşünmeyin direkt olarak. Çünkü onlar da burada Zandale'ın hani asıl yaptıklarını öğrenmediği için, bilmedikleri veya bilemeyecekleri için karakterin boş bir hayat yaşayıp kardeşini kıskandığından dolayı böyle bir şey yapmış olabilir diye düşünüyorlar. Ama tabii ki doğru mu yapmış veya yanlış mı yapmış onun kararı yine size kalmış. Ben karışmıyorum, ben sadece hikayeyi anlatıyorum. Evet, karakterin aslında bulletproof olma hikayesi bu şekilde tamamlanmış oluyor.
Daha sonra da Guardians of the Globe ile farklı farklı görevlere çıkıyorlar. Invincible Savaşı olayında ve savaş sonrası olayda yer alıyor. Onun sonrasında Secret Invasion adında bir tane olay var. O olayda da yine kendine özgü işler yapıyor. Hani baya baya Bulletproof burada olmuş oluyor aslında, öyle söyleyeyim. Normalde bu olayların dışında bu arkadaşın önemli denebilecek bir tane daha olayı mevcut. Ki en başta sizden bir destek ihtiyacım olacak diye söylediğim kısım da aslında burası. Spoiler uyarısını da en başta yaptığımdan dolayı rahat rahat söyleyebilirim. Hani karakterimiz bir olayda Invincible'ın unvanını alıp Mark'ın yerine geçmişti ya. O kısma bu videoda girmeyeceğim çünkü onun olayı farklı bir video konusu olmuş olacak. İsteğim de aslında şu. Bu konuda kimseye spoiler vermeden atabileceğim bir başlık için öneri yazabilirseniz bana çok iyi olur. Onu da söylemiş olayım. Ve şimdi de gelelim karakterin güçlerine ve yapabildiklerine. Öncelikle bu elemana verilen güçlerin tam listesi tam olarak belli değil. Ama en önemlilerinden bir tanesi şu. Kinetik enerjiyi absorblayabilme ve bu enerjiyi vücudunda uzun süre depolayabilme özelliği. Bunu vücudundaki hücreleri pile dönüşmüş gibi de düşünebilirsiniz ve uzun süre o enerji dengeli şekilde o pil içerisinde durabiliyor. Ama burada pil yerine adamın hücrelerini düşünün, öyle söyleyeyim. Yemek yeme gibi size enerji verecek ürünlere artık ihtiyaç duymuyor. Aslında enerji absorblama ve depolama gibi güçler genel olarak benzer özelliklere sahip diyebilirim. Mesela karakterin sahip olduğu enerji miktarına göre eleman hayatta kalmanın en zor olduğu uzay boşluğu gibi yerlere gidebiliyor. Ancak tabii ki bunun da bir limiti var. Bu limit tam olarak bilinmediği için atıyorum uzaya gitti günlerce kalamaz. Çünkü geri döneceği zaman kullanması gereken bir enerji miktarı da mevcut. Bunu da düşünmesi gerekiyor. Bu enerji sayesinde alabileceği herhangi fiziksel bir hasarı minimuma indirip yine o enerjiyle iyileştirebiliyor hızlı bir şekilde. Yani temelde aslında kendi biyolojik yapısını bu enerjiyle daha da güçlü, daha da hızlı hale getirebiliyor. Hatta teorik olarak şunu söyleyebilirim. Eğer çok sağlam enerji depolarsa ve bütün enerjiyi bir anda kullanırsa karakterimiz bir yerden farklı bir noktaya anında ışınlanabilir. Ama tabii ki teori bu. Hani gerçek herhangi bir örneği var mı bilmiyorum, öyle söyleyeyim. Cecil Stedman'ın ajanlarından bir tanesi Bulletproof'u tanıtırken Red Rush kadar hızlı ve neredeyse Omni Man kadar sağlam tank gibi bir cümle kurmuştu. Ama o kadar sağlam mı veya o kadar hızlı mı değil mi netleştirmek zor. Invincible dizisinde bu arkadaşı düzgün şekilde dediğim gibi göremedik. Dizide Mark'ın üzerine çok fazla odaklanılmış durumda. Hani çizgi romanda da yine aynı şekilde ama dizide çizgi romandan çok daha fazla, öyle söyleyeyim. Bakalım ilerleyen sezonlarda nasıl devam edecek, nasıl olacak, çünkü ekstra şeyler de getirmeye başladılar. Ve bu cümleyle de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Veya canlı yayınlarımızda sorunuzu direkt olarak bana da yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.